Hemen Topuk Yaylası'na gidelim. Fenerbahçe'nin yeni transferi Sinan Gümüş basın mensuplarının sorularını yanıtlıyor.
Şu A düşecek gibi zaten ya.
Sinem biraz daha yaklaşabilirsin ya sana zahmet.
Tamam.
Tamam.
İyi mi böyle?
Süper, tamam.
50 saniye sonra gireceğiz arkadaşlar. Mikrofonlar tamam değil mi? Herkes için. Sıkıntı yok. Tamam, 30 saniye sonra gireriz.
Haberleri var değil mi?
Evet, Fenerbahçe'nin yeni transferi Sinan Gümüş basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak. Genoa'dan transferi Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında Antalyaspor'da kiralık olarak forma giymişti Sinan Gümüş. Ve orada sergilediği performansla Fenerbahçe'nin transfer listesine girdi. Bu sezon Sarı lacivertli takımın formasını terletecek Sinan Gümüş ligi yakından tanıyan bir isim. Galatasaray'da özellikle Ziraat Türkiye Kupası maçlarında sergilediği performansla gözdesi olmuştu takımın.
Arkadaşlar, yeni transferimiz Sinan Gümüş'ün basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Önce dilerseniz Sinan Gümüş'ün genel olarak görüşleriyle başlayalım Fenerbahçe'de olması ve kamp süreciyle alakalı.
Sözü hemen Sinan Gümüş'e bırakalım.
Sonra sizin sorularınıza geçelim.
Hepiniz hoş geldiniz. Tam bir hafta önce imzalar atıldı. Çok mutlu ve gururluyum. Tabii ki böyle büyük bir camiada bir parçası olduğum için, bu ailenin bir parçası olduğum için hep dört gözle bekliyordum. Kamp süresine gelirsek yaklaşık 5 gün önce katıldım takıma. Çok güzel geçiyor. Ortam güzel. İdmanlar bayağı ağır ve yoğun geçiyor. Ben tabii ki geç geldiğim için birkaç ekstra idmanlar yapmam gerekiyor. Ama bu hep faydalı bir oyuncu için. Dört gözle sezonun başlamasını bekliyorum.
Süleyman Bey.
Hayırlı uğurlu olsun Sinancığım. Hoş geldin Fenerbahçe'ye. Benim birbiriyle bağlantılı iki sorum var. Bir eski takım arkadaşım Podolski senin için ben olsam gitmezdim dedi. Hem ona bir cevap ver hem de Fenerbahçe'ye geliş sürecini bize anlatır mısın? Neler hissediyorsun buraya gelince, duygularını da öğrenmek istiyoruz.
Açıkçası Lucas'ın söylediklerini ben de internetten okudum. Tabii ki her oyuncunun düşünce farkı veya düşünce tarzı farklıdır. O yüzden saygı duyuyorum. Ben kendim adıma konuşursam bu kararın %100 arkasında duruyorum ve çok doğru bir tercih ettiğimi düşünüyorum.
Yağız Bey.
Bir sorunuz daha var değil mi? Evet. Yaklaşık 3-4 aydır Emre abiyle sürekli güzel bir görüşlerimiz oldu. Bana Fenerbahçe ne kadar büyük ve güzel ve ortamın nasıl keyifli olduğunu anlattı. Tabii ki buradan Sayın Ali Koç Başkanıma da çok teşekkür etmek istiyorum. Erol Hoca'ya da tabii ki. Üçünle de güzel bir görüşmelerimiz oldu. Bana Fenerbahçe çok güzel anlattılar. Benimle ilgili düşündüklerinde çok iyi anladım. O yüzden bana inandıkları için, bana güvendikleri için, benimle birlikte başarılı olmak istediklerini ilettiler. O yüzden kararım zaten o dönem belliydi.
Yağız Sabuncuoğlu, TRT Spor. Hayırlı olsun Sinan. İki tane sorum var. İlki, Türk pasaportu da aldığını biliyorum. Alman milli takımında herhangi bir milli maçta oynamadın. İlerleyen dönemde Türk milli takımı ile ilgili sana bir davet vesaire bekliyor musun? Tercihin ne olur? Böyle bir şey olursa. İkinci soru da şu anda fizik durumun nasıl, onu merak ediyorum. Yarın bir Süper Lig maçı olsa oynayabilecek durumda mısın? Teşekkürler.
Benim için tek bir milli takım vardır, o da Türk milli takımıdır. Şükürler olsun sonunda çözmek üzereyiz. Evet, çok uğraştık ama birkaç arkadaş yardımcı oldu. O yüzden çok mutluyum. İnşallah büyük ihtimal haftaya yazılı onayı alırsak başvuru yapacağız. Dört gözle bekliyoruz pasaportu milli takıma da davet edilmek için. Şimdi yarın bir Süper Lig maçı olsaydı büyük ihtimal hazır olmamış durumda olurdum. Çünkü biliyorsunuzdur son 4 hafta Antalya'da bir sakatlık geçirmiştim. Sonrası 3 hafta tatil boyunca tabii ki bir insan kendi çabalıyor, idmanlarını yapıyor ama yeterli değildir. Takım idmanı farklıdır. Ama inşallah bir iki hafta sonra %100'üme gelirim ve Süper Lig maçı için hazır olurum.
Barış Bey.
Barış Şehirlioğlu, Ajans Spor. Öncelikle hayırlı olsun, başarılar diliyorum Sinan. Fenerbahçe'de yeni geldin ama Fenerbahçe'de olmadığın dönemde Fenerbahçe ile ilgili dışarıdan gözlemlerin nasıldı? İkincisi de Fenerbahçe'de hedefin ne?
Ya Fenerbahçe büyük bir camiadır. Tabii ki başka bir takımda da oynadım. O, rakip olarak da karşı oynadık. Ama her zaman bir saygı vardır. Halen daha var ve her zaman olacak. İkinci soru neydi?
İkinci soru neydi?
Ha, hedef bellidir.
Hedef.
Her zaman şampiyon olmak, kupalar kazanmak ve inşallah buradan Fenerbahçe ile birlikte milli takıma gitmek, sonra Fenerbahçe'ye para kazandırıp büyük bir transfer yapmak.
Ahmet Bey.
Sinan, artık tecrübeli bir futbolcusun. Ahmet Selim Kul, A Spor. Tecrübeli bir futbolcusun diyebiliriz. Genç olarak geldin ilk Türkiye'ye ama bu lige de alıştın. 40 maç oynanacak 42 haftada. Bu yoğun tempo hakkında ne söylüyorsun? Lig daha mı çekişmeli hale gelir yoksa daha erken kopmalar mı olur? İstersen bu soruna ikinci soruyu da.
Tabii ki son yıllar hep 34 maç oynandı. Artık 40 maça çıktı. Yoğun bir tempo bizi bekleyeceğiz. O yüzden bu haftalar çok önemli. İdmanlardaki tempoyu yüksek tutmamız lazım. Sonuna kadar sürdürmek için. Önemli olan takım kalitesi. Bizde o kalite var. O yüzden kim oynarsa oynasın bizim hedefimiz belli. Bence çekici geçebilir. Çünkü 40 maç az maç değildir. İnşallah 40 maç sonra şampiyon biz oluruz.
Bir de şunu sormak istiyorum. Skorer bir kanat oyuncususun. Fenerbahçe'de de bunun eksikliği fazlasıyla hissediliyordu. Gol atan kanat oyuncusu eksikliği. Bu anlamda forma savaşı da vereceksin tabii. Başka transferler de konuşuluyor ama Fenerbahçe'ye neler katabileceğini düşünüyorsun? Gol, asist anlamında hedefin var mı bu sezon için?
Açıkçası ben Fenerbahçe'ye yedek oyuncu olarak gelmedim. Ben kesinlikle formayı kapmak istiyorum ve hiç kimseye daha vermek istiyorum sezon boyunca. Tabii ki gol hedeflerim var, asist hedeflerim var ama önemli olan takımın kazanması. En önemlisi 3 puan. Tabii ki 3 puan da benim gol veya asist katkım olursa ne güzel bana.
Mert Bey.
Sinan, Mert Yüksektepe, beIN Sports. Hayırlı olsun diyelim sana da. Tempolu bir dönem geçiriyorsunuz. Kamp dönemi bizler de yakından takip ediyoruz. Erol Hoca ile iletişimini merak ediyorum. Geçtiğimiz sene Antalyaspor'da 5 gollük bir performans sergilemiştin. Müthiş bir performanstı aslında 10 maça bakıldığı zaman. Erol Hoca ile yaklaşımınızı, iletişiminizi açıkçası merak ediyorum. Böyle bir Sinan izleyeceğiz mi diyeyim tekrar.
Erol Hoca ile iletişim çok iyi. Tabii ki beni çok iyi anlıyor. O da doğma büyüme Almanyalı. O yüzden bana çok yardımcı oluyor. Zaten gelmeden önce benimle ilgili düşündükleri veya beklentileri ne olduğunu bana iletti. Ben de kabul ettim. Tabii ki şimdi bu süreçte önemli olan benim idmandaki gösterdiğim performansın onu mutlu etmek için tabii ki sonuçta idman önemlidir ama hafta sonu sahada onu Sahaya gösteremezsek kötü bir sonuç alabiliriz. Ama benim adımdan onunla çok çalışmak istediğimi ona ilettim. O da aynı görüşte. O yüzden şu ana kadar hiçbir sorunumuz yok.
Bir soru daha olmuş yine Mert Bey.
Sinan, Almanya'dan sonra seni Türkiye'de Galatasaray'la tanımıştık. Ama Fenerbahçe taraftarlarına bir mesajın var mı bundan sonraki süreçte?
Tabii ki var. Her zaman bana güvensinler. İnşallah gollerimle onları mutlu ederim ve sezon sonu hep beraber güzel bir şampiyonluk kutlaması yaparız.
Bu da son olsun artık.
Bu da son olsun. Söyledikçe laf lafı açıyor. Şampiyonluk demişken de 3 kez şampiyonluk yaşadı. Buradaki kadroyla bir süredir de çalışıyorsun. Şampiyonluk şansıyla ilgili ne düşünüyorsun peki?
Ya dediğim gibi takım kaliteli. Bizi birkaç transfer daha büyük ihtimal bekleyecek. Tabii ki yeni transferler de büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ama şu an olan kadro bence yeterlidir. O yüzden büyük ihtimal hani çok inanıyorum o şampiyonluğa. Cidden. Çünkü tabii ki yeni geldim. Şimdi bir haftadır takım arkadaşlarımla beraberim. Ama herkes insan olarak, oyuncu olarak çok büyük karakter. O yüzden inşallah bir aile olarak bu yoldan doğru yola girip şampiyonluk yoluna girmek.
Son soru Ahmet Bey olsun. Bitirelim.
Ben de Ferdi'yi sormak istiyorum. Ferdi de bir kanat oyuncusu. O da genç bir oyuncu. Sen de o yollardan geçtin. Gurbetçi olarak geldin. O da şu anda o yollardan geçiyor. Ferdi'yi izledim burada antrenmanlarda, neler söylersin? Belki de forma rekabeti vereceksiniz birlikte.
Ferdi'yi önceden de izledim televizyondan ama Ferdi çok kaliteli bir oyuncu. Tabii ki daha genç yaşta ama geçen sene galiba 20'den fazla maça çıktı. Tabii ki Türkiye'de önemli olan istikrarlı olmak. Onda o istikrarlı görüyorum. Kendine güvenirse, böyle devam ederse, rakip olarak görmüyorum onu, o benim kardeşim gibi. Ben oynarsam o beni destekler, o oynarsa ben onu desteklerim. O yüzden kim daha iyi performans sergilese, kim daha çok hak ettiyse o oynasın.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Bir şey daha söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Buradan ayrıca Antalyaspor camiasına ve Antalya halkına çok teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca Sayın Ali Şafak Öztürk ve Servet abim ve Aytaç abime de çok teşekkür istiyorum. Onları çok seviyorum. Tabii ki kararım Fenerbahçe'dir. Onlar da çok beni transfer etmek istiyordu. Şimdi olmadı ama 5 yıl, 6 yıl, 7 yıl sonra ne olacağı belli değil. O yüzden buradan çok selamlar iletiyorum onlara. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Son olarak çubuklu formasını Sinan'a teslim ediyorum.
Şuraya mı geçeyim?
Sinan buraya. Sinan buradayız Sinan.
Sen üzerine de giyersen.
Evet, Sinan Gümüş basın mensuplarının sorularını yanıtladı. 3+1 yıllık Fenerbahçe ile anlaşma sağladı futbolcu. Genoa'dan bonservisiyle birlikte Fenerbahçe'nin transfer ettiği, bonservis bedeli ödemeden transfer ettiği futbolcu. Şampiyonluğa dair güzel mesajlar verdi taraftarlara Sinan Gümüş. Şimdi de sarı lacivertli formayı giydi. Geçtiğimiz sezon ligin ikinci yarısında Antalyaspor'da performansıyla Fenerbahçe'ye transfer oldu. Ligi yakından tanıyan bir isim Sinan Gümüş önümüzdeki sezon 29 numaralı formayı giyecek ki Fenerbahçe'ye yedek oyuncu olarak değil, bu formayı giyip bir daha çıkarmamak üzere geldiğini de belirtti Sinan Gümüş.